Kitap sizden dinleyelim efendim.
Şimdi aslında gerçekten tabii ki hep sürekli hani zayıflama, ideal kilomuza ulaşma ve bunu kalıcı hale getirmek için uzun süre hani çalışırız. Bunlarla ilgili bir sürü uygulamayı, yöntemi deneriz. Ama hani esas sorun bunların kalıcı hale gelmesi ve hani kalıcı olarak bunu artık kronik o kilo sorunundan kurtulmamızdır.
Yani bunlar dediğiniz gibi aslında şimdi mesela yaz geliyor, öyle 2 aylık bir 3 aylık bir dönem var önümüzde. Hani mayoları giyeceğimiz, açık kıyafetleri giyebileceğimiz, şortları giyebileceğimiz dönem.
Evet.
Sonra kışın da tekrar eski o verdiğimiz kiloları alırsak, sonra tekrar yaza aynı stresi girersek hani bu hayatımızda bir işkence haline giriyor olacak. Ama hayatın geneline yayarsak en sağlıklısı bu diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Zaten amacımız özellikle bu kitabı yazarken de amacım tamamen ideal kiloyu korumaya amaçlı bir çalışmaydı.
Hı hı.
Aslına bakarsanız kitabın çıkış şeyi de çok ilginç. Tamamen kendimden yola çıkarak bu kitabı yıllar önce aslında belki temellerini oluşturdum.
Hı hı.
Çünkü çocukluğumdan beri gelen bir kilo sorunum vardı benim.
Ay onu soracaktım, kilolu muydunuz diye.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten ne kadar yani kilolu?
Evet. Şöyle söyleyeyim, hani bu çalışmaları yaptıktan sonra bir 26 kilo verdim ve hani o evet
Oo. Ya kaç yaşlarında? Küçükken mi?
yok 5-6 sene öncesine kadar.
Ha. Küçükken peki nasıldı kilonuz?
Küçükken de kiloluydum. Yani beni çocukken hani şişko diye dalga geçip kovaladıklarını hatırlıyorum.
Tomuş yanaklı.
Aynen.
Hani o zamanlar sevimliydim, iş yapıyordu diyorsunuz.
Kesinlikle. Ama sonra yok.
<laughs> Sonra büyüdükçe yani. Ha.
Hani kronik bir şey haline gelmeye başladı. İnsanın kendine güveninden tutun hani birçok sorununu hani oluşturan temel faktörler arasında yer alıyor. Ama ben de sürekli hani mesela spor yapmayı çok severim. Hani sporla bir dönem kilo verdim. Sonra bazı işte diyetler ya da programlarla gene o kiloyu vermeye çalıştım ama sonrasında hiçbir şekilde bunu kalıcı hale getiremediğimi fark ettim.
Hmm.
Ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Hani çevreme baktığım zaman her şeyi yiyen ve hiçbir şekilde kısıtlamada bulunmayan ama gene de ince kalabilen insanların olduğunu keşfettim. Ve dedim ki sonra hani bunlar yani bir şey olmalı. Hani bir tamam zaten kilo vermenin tek bir fiziksel kuralı var. Hani aldığınızdan daha fazlasını yakmalısınız.
Evet.
Ama bu hani uyguladığınız şeyin sonucunda oluşmalı. Sonra onları hani biraz daha dikkatli incelediğim zaman bazı özelliklerinin olduğunu keşfettim. İnce insanların, sürekli ince kalan insanların bazı özellikleri var. Bunun temelinde de, bu kitabın temelinde de aslında bunu anlatıyorum.
Ne mesela onlar? Şimdi.
Onlara geleceğim. İsterseniz hani onlara gelmeden önce değinmek istediğim bir şey var.
Tamam, buyurun.
Kitapta hem davranışsal hem de psikolojik anlamda yemeğiyle ilgili aslında çalışmalar anlatılıyor.
Hı hı.
Pratik uygulamalı çalışmalar var. Davranışsal anlamda işte o ideal yani kilomuza ulaştığımızda ince insanların özellikleri ve bizdeki olması gereken özellikleri denk geliyor.
Hı hı.
Hatalı davranışlar neyse onları bulup düzeltmek gerekiyor.
Amacımız tamamen yanlış öğrenilmiş ya da başka şeylerden ortaya çıkan bu davranışsal kısmı biraz değiştirmek.
Yani şöyle benim bünyem, ben kilo veremiyorum, su içsem yarıyor gibi bir şey, onu atıyoruz.
Hayır. Su içsem yarıyor, yani doğru ama şundan dolayı doğru. Mesela diyet dediğimiz zaman bilinçaltı inanılmaz bir şekilde bir savunmaya geçiyor. Yani var olan bütün sistemleri kapatıyor. Aslına bakarsınız. Hani verdiğiniz mesaj bilinçaltına artık bundan sonra yiyecek gelmeyecek. Bir kıtlık dönemi başlayacak.
Hı hı.
Ve o dönemden sonra siz ne içseniz, ne yeseniz mutlaka yarayacaktır. Çünkü bütün vücudun kontrol edildiği yer aslında bilinçaltımız. Ve hani bilinçaltının bir kontrol merkezi olduğunu düşünürsek burada var olan bir hatalı program bütün sistemin yanlış çalışmasına sebep olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığımız şey işte buradaki hani o hatalı programları bulup onları değiştirmek. 4 tane altın kuralımız var aslında. Ve az önce sizin sorunuza gelirsek hani ideal kilosunu koruyan insanların da özellikleri bunlar. Eminim herkesin bildiği ve aslında hani çok şey bir şey değil, yani bilinmedik şeyler değil ama önemli olan bunları tabii ki hani bir davranış kalıbı haline getirip uygulayabilmek.
Hı hı. Evet.
Birincisi hafif acıktığımızda yemek yemek.
Hafif.
Hafif acıktığımızda. Burada hemen hafifin hani
Yani şimdi ben direkt onu soracaktım da hadi dedim.
<laughs> göreceli bir kavram olduğu için hemen onu belirlemek lazım.
<laughs> Evet.
Hani böyle bir açlık skalası yaparsak.
Kimisinin hafifi yoktur. Gözü dönmüştür. Oo, bütün sofrayı <laughs> silip süpürür.
Aynen.
Ay benim hafifim, ben su içsem doyarım.
Doğru söylüyorsun. Evet.
<laughs> Öyle bir insanım işte.
Mesela 1'den 10'a kadar bir açlık cetveli düşünelim. Bir açlıktan midemizin birbirine yapıştığı ve artık nefes alamayacağı